Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, yine ben, ben Ada.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben birisini, yani Fashion Star'da insanların tarzını kopya çekmeye, yani aynısını yapmaya çalışıyoruz videosunu çekmiştik. Ama ben yapamamıştım. Adanaz gayet iyi yapmıştı ve tekrardan çekeceğiz. Hem de eğlence.
Yani bu part iki gibi bir şey, part iki.
Evet. Hadi yapalım. Girelim.
Arkadaşlar bu arada ben, ben ismimi değiştirdim o yüzden. Ve ben de bug oldum.
Yeni oda. Evet.
Aa, gitti.
Gitti.
Oh my gosh. Bu arada arkadaşlar yeni karakterlerimiz nasıl olmuş?
Evet, ben kawaii paketini aldım.
Ben de yılbaşı, ben de yılbaşı gecesi tarz paketini aldım.
Adanaz'da.
Bunlar ne çanta?
Arkadaşlar bu arada şimdi ben de onun için para biriktiriyorum.
Ben bunu, ben bunu kopyalayacağım Ermina.
Ya sen hep kız kopyalıyorsun.
Aa bak şu da var.
Bu ne Adanaz? Yani ada.
Tam ben şu Fantastic Tiger'ı kopyalayacağım.
Ben Kudigi'yi kopyalayacağım.
Ya bunlar ne ya? Bunlar bok gibi yapacak.
Gayet iyi gidiyorum.
Bunun ne yaptığı belli değil. <laughs>
Kesinlikle birinci olamayacağım. Çünkü adam çok kötü yapıyor.
Ya sen bir de buna bak.
He, anladı beni takip ettiğimi, kaçıyor. Kız ayakkabısı giy.
Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Bu sefer iyi kopyalıyorum.
Ya bak herkes, herkes bunu seçiyor.
Uy.
Ay bir dakika bir dakika ne yaptın sen? Arkadaşlar bunu bundan sonra arkadaşlar en iyi kim yaptı yarışı yapacağız.
Evet. Üstünü şu yaptı.
Ya çocuğum ten rengi seçsene. Şimdi gider değişik değişik bir şey seçer. Ay hala fark etmedi gerizekalılar. Çocuğum ten rengi seçmiyor. <gasps> Işıl Karabela.
Ne?
Işıl bu nasıl bir ten rengi seçti ya?
Ne yapacağım ya? Adamın karakteri çok iğrenç oldu.
Evet, bizim karakterimiz bitti galiba.
Hadi daha yapacak mısın?
Nasıl oldu?
<laughs>
Bizimki en azından güzel oldu.
Ya.
Oh my gosh.
Bu kim ya?
No, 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 Jenny.
Adanas kara olmuş.
Evet. Bu nasıl bir rengi?
Jenny.
Başarılar. X X X, Işıl X X X geliyor. Işıklar podyumda. X X X, Işıl X X X geliyor.
<laughs>
Allah'ım o sırasına.
Keşke bunu kopyalasaydım ya.
Ama bu da koyu terliydi.
Evet, ben, ben şey yaptım. Ben Fantastic Figürü kopyaladım. Sen de bunu kopyalayabilirdin. Sıkız.
Ya da da şurada pop. Abi, abi.
Arkadaşlar kardeşim konuştuğu için özür dilerim ona. Çok ses çıkarma dedim. Ama onunla da videolar gelecek kardeşimle de. Adana aynısı olmuş mu?
Evet.
Çok kötü karakterim var.
Bakalım. Hmm, ben birinciyim.
Çocuğun şeyine bak, bir de benimkine bak.
<laughs>
Woohoo!
Hadi çıkalım.
Evet. Bir, bir daha yapalım mı?
Hayır, bu sefer ilk kim birinci olacak?
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi kim birinci olacak diye video çekiyoruz. Hadi.
Evet, yani bir videoda iki tane şey.
Gel Adanas. Yani Ada. Adanas demeye alışmışım.
Sakız sakız sakız.
Kapu cappuccino. Evet, birinci almaya çalışıyoruz.
Ben birinci olacağım.
Ben alacağım.
Ben.
Ben.
Allah Allah ten renkleri nerede?
Ay yeni yıl. Yeni yıla.
Ay yine aynısı.
Evet. <coughs> Hemen kırmızı
Ay yeni yılı.
kırmızı bir şeyler giyelim.
Kırmızı şeyler benden sorulur dostlar.
Koş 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 koş.
Ben bu sefer güzel yapacağım.
Hep sen birinci oluyorsun zaten.
Hı hı. Geçen gün yaptığımızda sen birinci olmuştun ama.
Evet.
Hemen bir yüz de seçelim. Eldiven eldiven.
Eldivenler burada değilmiş.
Işığa bak gözümden kaçmadı. Geçen günkü kombinini yapıyorsun.
E, bu kombin çok güzel oluyor. Oh.
Benim kombinim galiba bitti.
Ben eldiven de seçtim. Adanas kombin.
Ama galiba altımı, altımı değiştirebilirim gibi hissediyorum.
Evet. Aslında altımıza daha uzun bir şeyler giyebilirim. Seni seçtiğim bu muydu? Bu ne kız? Şunu, şunu giysem.
Ben bunu seçtim.
Ya, ya! Kimse beğenmeyecek.
Ben bunu seçtim. Aa senin makyajın da kırmızı. Hemen çalmaya gidelim.
Ya Adanas! Hayır, hayır, hayır. Ya!
Ay bunun kaşları berbat.
Evet, onu kaçtı verdi. <laughs>
Neyse bu kalsın.
Adanas değiştirdin mi? Bir saniye.
Ya sen değiştirdin.
Hayır. Beş yıldız verdim.
Mutlu yıllar. Ne var? Ya
Mutlu yıllar. Ya bir beş puan ver Allah aşkına.
ben vermiştim o gün, hiçbir şey olmadı. Oyundan çıkıyor hemen.
beş puan verdim gitti.
Bu ne?
Kesin, bu kesinlikle bir trend olacak. İşte karşınızda Skylar Nuzuli.
Kapı cappuccino. Iy, aslında bu şapkayı ben de takabilirdim.
O ne ya? Ya ne alaka? Ay yeni yılıyla eşleşmesi sıfır.
<laughs> Kazananlar kesin ikimiz ya da sen ya da ben bir. Cappuccino. Nasıl? Adanas puan mı verdin sen onlara?
Hayır. Ben hiç kimseye puan vermedim ki. Ben sadece sana beş puan verdim. Evet. Birinci turu ben kazandım.
Hı. Küstüm.
Hayır.
Onlara küstüm ben.
Ama bana küsme.
Tamam. Zaten sen verdin. Beş puanını onlar vermedi.
Bak ben o kulaklığı aldım.
<gasps> Du du du. Ben kafamdaki şu şeyi çıkaracağım.
Hayır ya, çok güzel.
Kötüdür.
Evet, şimdi başka bir şey yapalım. Crazy, Crazy Run'da birinci olan.
Ya ben Crazy Run'da çok kötüyüm.
Hadi zırh kullanmak serbest.
Arkadaşlar reklam girdiği için özür dilerim.
Reklam mı girdi? Ben reklamsız oynuyorum.
<laughs> Çok şans. Neden? Çünkü para mı yatırdın yoksa?
Hayır. Oyunu silip tekrar yüklediğimde para e, reklamsız oldu her şey.
Asla silmem.
Hayır ama sildikten sonra hesabına bir şey olmuyor. Ben sinirden sildim, tamam mı? Sonra bir baktım. Yani o yani reklamsız olmuş. Bak mesela inanmıyorsan da göstereyim şimdi. Bak mesela saatime girdiğimde hani buralar hep böyle reklamlı ya gezmek için.
Evet. Aa, ben onu biliyorum. Nasıl? Kardeşinde de o var biliyor musun? Oha, bir sürü gö- görev bir şeyler geliyor.
Ha. Hadi Işıl, o zaman zırh giyelim.
Ah! İnşallah seviye atlarım. Hayır.
Işıl sen neredesin?
Buradayım, geliyorum.
Ben zırh giyineceğim.
Ya ben de zırhım yok benim.
Al o zaman, param var.
Param var ama harcamak istemiyorum.
O zaman alamazsın.
Dur. doksan bin lira vermem ya. Paten alayım en iyisi.
Paten mi?
Evet.
Paten satılmıyor ki.
Ah be, patenim yok. Paten vardı bir tane.
Işıl sen girsene.
Eline sağlık. Ha?
Hadi gir artık.
Tamam.
<gasps> Işıl gitti.
Ne?
Bir dakika, hadi gir. Ben son dakika kala geleceğim.
Neden?
Dur şimdi şunu içip öyle geleceğim.
Ya. Adadas kazanacak. Bir sürü şey giydi üstüne içti.
Bir sürü şey. Bale ballerina, capu cappuccino.
Crazy Roll. Oha, ne ara bu kadar insan girdi?
Tralala tralala, orçaları orçala. Ba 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 ballerina, capu cappuccino.
Oha Adana, oha.
Tralala tralala, orçaları orçala.
Affedersiniz arkadaşlar. Oha dedim.
Orça orçalera, capu cappuccino.
Kızım sus ya.
Tralala tralala, orçaları orçala.
Zaten hep keşfetimde o var.
O din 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 do, ma din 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 din.
Ya en sonuncu oldum.
Bale ballerini, capu cappuccino. Tralala tralala. Ya ikinci oldum.
Ben daha bitiremedim. Sen bitirdin mi?
Evet. Ve ikinci oldum.
Videoyu izlerken sen benim neler yaşadığımı görürsün.
<laughs> <laughs>
En sonuncu bile değilim.
On dördüncüsün en sonuncusu.
Yazık oldu. Oha kaç tane şey verdi.
Gel.
Şimdi ne yapacağız?
Yine aynısı. Hadi Işıl gelsene.
Tamam gidiyorum.
Gel şimdi kucağına bir.
Tamam al beni kucağına. Odaraz bu nasıl kucak taşımak?
Bak şimdi bak şunun üstüne tıkla ve onu iç. Gel şimdi.
Çanta, çantamda da bulunsun yine de.
Ya hadi Işıl, seni bekleyeceğim.
Tamam dur.
Çantasını atıyor.
Tamam gel.
Bekle. Şimdi onu iç ve gir. Ben son dakikalarda geleceğim.
Çok hızlıyım. Kimse beni geç.
Ben çok hızlıyım.
Kimse beni geçemez artık.
Aynen. Ben geçerim bu arada. O din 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 din.
Oha bayağı hızlı oluyor ama sen neden bu kadar hızlısın?
Benim zırhım var ya cicim.
Ya.
Benim zırhımın da gücü var. Suya düşmeseydim iyiydi.
Suya düştün değil mi?
Evet. Aa, birinci oldum.
Ya. Ne ara bitirdin?
Bir, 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 bir. Bir, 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 bir.
Ya benim şeyimin süresi bitti. Artık ben de en sonlarda şey yapacağım. Beni alır mısın?
Kucağa alınmıyor ki.
Hayır öyle değil. Ya.
Işıl bak seni bekliyorum burada.
Çok sinir bozucu. Su çok kötü. Kaçıncı oldum?
Neyse on üçüncü oldum.
Sinirlendim.
Videomuzu sonlandıralım mı?
Hmm, olur ama gel bak bir yerde sonlandıralım, başka bir yerde.
Tamam.
Gel.
Burada sonlandıralım.
Hayır. Her zamanki yerimizde.
Oha. Adanaz gerçekten çok hızlı.
Dur bir dakika, bir de karakterimi değiştirirsem.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Sizleri çok seviyoruz ve hoş
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşça kalın.
Bye bye.
Hadi.